Bizimkisi insani bir görev. O yüzden buradan tekrar geri gelerek size bir su getirmeyi insani bir görev olarak bildim. Hatta birazdan da şimdi burada memur arkadaşlar geçerken de söyledim. Memur arkadaşlar gölgenin altında duruyorlar. Helali hoş olsun. Kahraman polislerimiz onlar. Ama aynı zamanda burada gazetecileri de güneşin altında yakıyorsun yani. Niye gazetecileri içeri almıyorsun? Neden almıyorsun gazetecileri içeri? Şimdi biraz önce tartışma sakince şuradan çıktığını anlatalım. Özgür Karabat Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel saymanıdır. Genel saymanımız. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu binayı almaya yetkili, satmaya yetkili. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 81 il binası, 973 ilçe binası, mahalle temsilcilikleri hepsinin işinden sorumlu olan kişi. Şimdi biraz önce buradan biri geçiyor. O geçiyor. Kim oldukları belli değil. Ama Özgür Karabat'a soruluyor. Diyor ki bir dakika kardeş sen kimsin diyor. Şimdi bu bakın sürekli bir toplumun sinir uçlarıyla oynamaya, sürekli böyle bir düşmanca tavır almaya gerek yok. Burada yaşadığımız şey çok basit. İstanbul'un ana arterlerinden birini kapattılar. Burada gazetecileri içeri almıyorlar. İl başkanlarını almıyorlar. İlçe başkanlarını almıyorlar. Delegeleri almıyorlar. Partilileri almıyorlar. Ne üdüğü belirsiz 30 tane adam var. Bunları alacaklarmış. Peki şimdi hani mantık derslerimiz var ya, basit bir soru soralım. Burası Cumhuriyet Halk Partisi'nin binası mı? Binası. İster il binası olsun, ister genel başkanlık çalışma ofisi olsun. Öyle mi? Bir partinin herhangi bir binasına mahkemece aksi bir karar verilmemiş ise tüm Cumhuriyet Halk Partililer, hatta tüm yurttaşlar girebilir. Öyle mi? Girebilirler. Peki girebiliyorlar mı bugün? Hayır. Bakın binayı geçmeyi bıraktım girmeyi. Kapısından, bahçesinden içeri giremiyorsunuz. Basın mensupları giremiyor. Şimdi bu Gürsel Tekin isimli şahıs, yanındaki bir takım karanlık tipler buraya arabalarıyla gelmişler. Arkada koruma yazıyor arabalarında. Ne korumasıysa belli değil. Şimdi bunlar diyorlar ki 30 kişi girebilir, başka kimse giremez. Birincisi, burası İstanbul İl Başkanlığı değil. Siyasi Partiler Kanunu'nun bize verdiği yetkiye göre genel merkez yönetimi olarak il başkanlığımızın Bahçelievler İlçe Başkanlığı'nın olduğu binada olmasına karar verdik. Bunu Gürsel Efendi'ye sormadık. Sormayacağız da bundan sonra. Gürsel Tekin çok bayılıyorsa kayyumculuk oynamaya oraya gidecek. Orada oturacak. Ona bir koltuk da veririz. Orada oturur. Burası genel başkanımızın çalışma ofisi. Bu binayı Gürsel Tekin ve yanındaki ne üdüğü belirsizler terk edecekler. İstanbul Emniyetini buraya yönlendiren vali, İstanbul Emniyet Müdürü, aleni suç işleyen bu kamu memurları, kamu görevlileri, bunlara sesleniyorum. Devletin polisini burada görevlendirmeyin kardeşim. Burası bizim malımız. Burası Cumhuriyet Halk Partisi'nin binası. Sizden bir güvenlik talebimiz olmadı. Bu işgal görüntüsünü derhal ortadan kaldırın. Bu bir işgal görüntüsü. 5 tane tomayı oraya dizeceksin. Yüzlerce polis minibüsü, polis arabası dizeceksin. 5000'den fazla polisi buraya getireceksin. Soruyoruz arkadaşlara. Sosyal medyada da bunların trolleri var. Çok akıllı adamlar. Mahkeme kararına uymayacak mısınız?
Anayasa Mahkemesi kararı var. Anayasanın 153. maddesi diyor ki Anayasa Mahkemesi kararları yasama, yürütme, yargı herkesi bağlar diyor. Numan Kurtulmuş seni bağlamıyor mu? Recep Tayyip Erdoğan seni bağlamıyor mu? Can Atalay kararı var. Tayfun Kahraman kararı var. O zaman 5000 polis gönderdin mi sen? Davut Gül. Nerede o 5000 polis? Niye göndermedin? Ankara Emniyet Müdürü. Meclisi mi işgal edecektin? Can Atalay hala hapiste. Yılmaz Tunç. Ülkede hukukun üstünlüğü varmış. Anayasa Mahkemesi kararlarının tüm kararların üzerinde olduğunu ilkokul 3'teki bir çocuk bile biliyor. Dolayısıyla hukuk mukuk uyguladığınız yok sizin. Sansar sansar bakmayın oradan. Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı, İstanbul Valisi yan yana gelmişler. Efendim hukuk varmış. Yok ya. Siz hukuku araçsızlaştırmış insanlarsınız. Siz bu devleti yönetme liyakatine sahip değilsiniz. Hakkınızı, hukukunuzu, haddinizi defalarca aşmış olan insanlarsınız. Buradaki gazetecilere bir bardak su vermiyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti meclisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm kararlarını, kongre kararlarını, kurultay kararlarını, milletvekili adaylarını, belediye başkanlarını hepsini parti meclisi belirler. Parti meclisi üyelerini sokmuyorsunuz buraya. Kim sokmuyor? Kimin hakkı var? Bunun bir yöntemi şudur. Geliriz, bağırır, çağırırız, tekrar kavga çıkarız burada. Milletvekilleri giriyor. Milletvekili girerken dur kardeş diyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekiline dur kardeş diyen diğer ne ödüğü belirsizlere ses çıkarmıyor. Dolayısıyla tam bir hukuksuzlukla karşı karşıyayız. Bu hukuksuzlukla savaşmaya devam edeceğiz. Bu aklı evvel AKP'lilere sesleniyorum. Bu aklı evvel onların atadığı kamu yöneticilerine de sesleniyorum. Ateş olsanız cürmünüz kadar yer yakarsınız. Ne olur? Burası bir bina. Bundan önce Sıra Selviler'de başka bir binamız vardı. 106 yıllık partiyiz biz. Ömrünü vermiş insanlar var. Herkes Gürsel Tekin değil. Milyonlarca insan Cumhuriyet Halk Partisi'ne ömrünü verdi. Başka başka binalarda çalıştılar. Ben Üsküdar İlçe Başkanlığı yaptım. Hani o Gürsel Tekin'in ilçe delegesi bile olamadığı yer. Ölmeden toprağa gömüldüğü yer. Ben ilçe başkanı olduğumda başka binası vardı. Bugün başka binası var. Yarın başka binası olur. Mesele binaya girmek değil. Mesele kalplere girmek. Ama bu ülkede anayasal düzen, hukukun üstünlüğü, hukuka uygunluktan konuşuluyorsa 2 günde 3 kere çıkaramadığın kararı bulduğun kullanışlı bir mahkemeyle çıkaracaksın. 5000 polisle burayı basacaksın. İnsanları gazlayacaksın. 70 yaşında insanların suratına biber gazı sıkacaksın. O 70 yaşındaki amcanın suratına biber gazı sıkan ak polis. Senin peşindeyim. Seni bulacağım. Yargılanacaksın.
Bana çıksın desin ki Emniyet Genel Müdürü, bizim verdiğimiz talimatnamelerde, bak burada da emniyetin kamerası var, çek. Emniyet Genel Müdürü sana sesleniyorum. Benim verdiğim talimatnamelerde vatandaşla ilgili olayları önlerken yüzüne yüzüne sık, yüzüne yüzüne sık de. Mert ol, çık söyle bakalım öyle mi? Değilse kamera görüntüleri var. O amcanın suratına sıkanları bulacaksın. İl binasına girerken sanki böcekleri ilaçlıyormuş gibi kapalı ortamlara gaz sıkanlar kimse bulacaksın. Kalkanlarıyla milletvekillerine vuranlar kimse bulacaksın. Ama sizin reisiniz de öyledir. Ne zaman olumsuz bir iş var, sizi oraya getiren reisiniz de ortadan kaybolur. Deprem mi var? Tayyip Erdoğan göremezsin. Sel mi olmuş? Tayyip Erdoğan göremezsin. Şehit cenazesi mi var? Anca gelir elini cenazenin üzerine koyar. Bürokratları da ona benziyor. Memleketin bütün dijital egemenliği ele geçirilmiş. Diplomalar hırsızlık olmuş, çalıntı olmuş. BTK Başkanı'nın e-imzası kopyalanmış. Ama Ulaştırma Bakanı'ndan ses yok. BTK Başkanı'ndan ses yok. Siz hepiniz aynı modelsiniz. Aynı model olduğunuza göre aynı şekilde de hukuk yoluyla hesabını vereceksiniz. İstanbul İl Başkanlığımız şu an itibariyle Bahçeli Evler'de. Burası Genel Başkanımızın çalışma ofisi. Yerler sular içerisinde. Her taraf kırılmış durumda. Tuvaletleri tamir ettirmemiz lazım, binayı açmamız lazım ve her şeyden önce burası Cumhuriyet Halk Partisi'nin binasıdır. Derhal Cumhuriyet Halk Partisi binasındaki işgalin kaldırılması, ablukanın kaldırılarak İstanbul trafiğine verilen zulmün de sona erdirilmesi lazım.
Efendim, kayyum heyetinden iki kişi var içeride. Görüştünüz mü hiç?
Kayyum heyetinden kimseyle görüşmedim. Kayyum heyetinden birisini tanıyorum. Zeki Şen. İnsanlara ne dediğini biliyorum. Utana sıkıla, nereden yakalanmışlarsa. Üsküdar'dan o da, biliyorum onu. Yanına geçmiş Gürsel Tekin'in. Utana sıkıldı. Haklısınız ama işte ne yapalım ama. İnsan da biraz utanma olur. Cumhuriyet Halk Partisi'nde kardeşleriyle kucaklaşmaya geleceklerdi. Ne yaptılar? 5000 tane polisle dövmeye gelmişler. O görüldü, o anlaşıldı. Siz bitmiş insanlarsınız. Siyasi zombilersiniz. Siz öldünüz. Size çağrıda bulunuyorum. Gürsel Tekin, böyle gevrek gevrek gülüp konuşuyorsun ya. E hadi aslanım Gürsel Tekin. Çık bakalım, Kadıköylüsün ya. Yıllarca Kadıköy'de çalıştın ya. Git bakalım Kadıköy çarşısına. Çok şey istemiyorum. 1 kilo domates, 1 kilo salatalık alacaksın. Bak bakalım alabiliyor musun oradan? 100 metre yürüyebiliyor musun bakalım? Zeki Şen, çok biliyorsun ya bu işleri. Git bakalım Üsküdar Balık Pazarı'na.
Bu partinin belediye meclis üyesi yaptığı eşinle beraber git bakalım 100 metre tükürmeden yürüyebiliyor musun? Sizler siyasi zombilersiniz. Bitmiş insanlarsınız. Bugün 5000 kişiyle gelebilirsin buraya. Yanına korumaların da olabilir. Ama hiçbir zaman, hiçbir zaman insan içine çıkamayacak kadar rezil olmuş olan insanlarsınız. Sizi Allah ıslah etsin. Sizinle hukuk yoluyla mücadelemiz de sürüyor olacak. Sizin peşinizde bırakacak falan değiliz. Cumhuriyet Halk Partisi'ne bu zulmü yaptınız, yaptırttınız ya. O valiyle işbirliği yaptınız ya. İçişleri Bakanı'yla, Tayyip Erdoğan'la işbirliği yaptınız ya. Bunların hepsinin bedelini siz de onlarla birlikte ödeyeceksiniz. Çok da meraklıysanız Özlem Çerçioğlu ile beraber de siyasi hayatınıza devam edebilirsiniz. Size yakışan yer orası olur.
Teşekkürler.
Gürsel Tekin dün burada kendisine tepki gösterenlerin CHP'li olmadığını söyledi.
Gürsel Tekin çok enteresan biri. Başka bir şey daha söyledi ama Fatma Hanım. Dedi ki şerefimle temin ederim burada bir tane CHP'li yok. Şimdi insan şereften bahsedeceği zaman gerçekten dikkat etmesi lazım. Şimdi ben buradan Gürsel Efendi'ye sesleniyorum. Ben 33 yıl önce geldim bu partiye. Gençlik kollarından geldim. Ben mi CHP'li değilim? Dün konuştuğu Ensar Aytekin. Gençlik kollarından geldi. Örgütten sorumlu genel başkan yardımcısı. O mu CHP'li değil? Gül Çiftçi.
Kendisi şişe
Gül Çiftçi seçim ve hukuk işlerinden sorumlu. O partinin gençlik kollarından geldi. O mu değil? Gökhan Zeybek 3 sene il başkanlığında beraber çalıştı. O mu CHP'li değil? Sayarım burada bir yığın var. Bir yığın insan var burada. Milletvekili, il başkanı, ilçe başkanı. Bizim CHP'liliğimizi sorgulamak Gürsel Tekin gibi hadsizlere düşmez. Büyük büyük laflar etmeden önce ne düşündüğüne, ne söylediğine bakacak. Ayrıca ona şunu söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir ay, bir yıl bile çalışmış olan bu gençler var ya, bu gençler. Sizin bütün kayyumiyet olarak hepiniz toplansanız, binle çarpsanız bir tane genç etmezsiniz. Bu ülkenin vatansever gençlerinden bir tane etmezsiniz. O yüzden bu tür konuşmaları yapmak için ya çok cesur olmak lazım ya da durumunun ne olduğunun farkında olup ortalığı karıştırmaya çalışmak lazım. Cumhuriyet Halk Partisi bugün 106 yaşında. Cumhuriyet Halk Partisi olarak 102, Kuvayi Milliye Hareketi olarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de söylediği gibi Sivas Kongresi'nden bu yana 106. yılı kutlu olsun. 106 yılda bu partinin içerisinde emek vermiş olan herkese, ölmüşlerse rahmet, yaşıyorlarsa şükranlarımı sunuyorum. Bu partinin gençlik kolları, kadın kolları, belediye başkanları, belediye meclis üyeleri, ilçe yöneticileri, il yöneticileri, milletvekilleri, önceki dönemde görev yapmışları ve bundan sonra yapacakları. Burası bir Kuvayi Milliye Hareketi'dir. Asla diz çökmeyeceğiz, asla geri adım atmayacağız. Bu ülkedeki bu 23 yıllık AKP zulmünü bitireceğiz ve bunlardan sorumlu olan herkesten de hesabını soracağız. Bu da böyle bilinsin.
Teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Size bir şey de ayarlamaya çalışacağım.